Evet sevgili arkadaşlar, kesişen kuvvetlerin dengesiyle ilgili soru çözüm videomuzun birincisi. Buradaki videomda vektörlü ya da açısız sorularla, yani kuvvetlerle ilgili soru videom olacak. Bu tip sorularla ilgili her türlü soruyu çözmenize gayret ettim. A cismine etki eden 3 kuvvet şekildeki gibi etki ediyor. F1 4 Newton ise cismin dengede olması için, demek ki cisim bu şekilde şu anda dengede değil. Cisim dengede değil demek ki. Dengede olması için dördüncü kuvvetin yönü ve büyüklüğü nedir diyor. Önce biz tek kuvvete düşürelim bunu. Tek kuvvete. Bu şimdi 4 Newtonsa her bir birime 2 düşüyor demektir. Bu 4 ise o zaman bu da 4. F2 eşittir 4 Newton. Hemen buluyoruz zaten birimden dolayı. Bunu hemen bileşenlerine ayıralım. Aşağı doğru ve sağa doğru iki tane bileşeni var. Bunu iptal ettim. Bu da 4 Newton olur. Burası da 4 Newton olur. Dikkat ettiyseniz bu ikisi birbirine eşit olduğu için birbirini götürdü. Sola doğru 4 Newton, sola doğru 4 Newton olduğu için toplamdaki bileşke kuvvet ne oldu bize buradan? 8 Newton'la bu cisim şu anda eksi x yönünde hareket ediyor. Peki benim bunu dengede tutmam için ne yapmam lazım? Tabii ki buradan 8 Newton'la çekmem lazım ki cisim dengede kalsın. Evet, demek ki dördüncü kuvvetimiz F4 eşittir 8 Newton'la artı x yönünde. Evet, devam ediyoruz. 30 Newton'luk yük şekildeki iplerle dengelendiğine göre T1 ve T2 nedir? Bakın, kesişen kuvvetlerin dengesinde toplam Fx eşittir 0, toplam Fy eşittir 0 demiştik. Bunlar varsa denge var demektir. Denge vardır. O halde ayrı ayrı Fx ile Fy'yi ben eşitlersem olay biter. Burada cismin ağırlığı ne kadar? 30 Newton'la aşağı doğru geliyor. Peki. Şimdi biraz şekle bakarsam, bakın burada sağa doğru ne var burada? 3 birim var. Bakın 3T diyelim. Peki aynı zamanda eşit olması için burada da ne olması lazım? 1 3T'nin olması lazım. Eşit mi şu anda? Eşit. O halde ben buna karşılık gelen F, Y kuvvetini veya TY'ye bakarsam bu nedir? Bu da 3T olmalı. Çünkü 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bakın burada çünkü bitti. O zaman şuna bakabilir miyiz? 3T yukarı, aşağıda 30 Newton var. O zaman 3T eşittir 30'dan T'nin bir tanesi ne oldu? 10 Newton'a denk gelmiş oldu. Peki T 10 Newton'sa T2 için biz ne diyoruz? 3T idi. Bu da 3 çarpı 10'dan T2 eşittir 30 Newton yaptı.
Peki hemen neye gelelim şimdi? Buraya gelelim. Sağa doğru 30. Yukarı doğru 30. Nereden geldi? 3 kere 10, 30, 3 kere 10, 30. Peki buradaki neydi? Buradaki de T1'di. Hemen alalım bileşkelerini. T1 kare eşittir 30'un karesi artı 30'un karesi. Bakın aynı olduğu için bunlar birbirine eşit olduğu için uzun kenar kısa kenarlardan herhangi bir tanesinin kök 2 katıydı. Bunu unutmayın. Yani kök 2 çarpı 30 diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu soru videom sadece vektör ve kuvvetlerin dengesiyle ilgiliydi. Unutmayın, açısız burada. Bütün sorularım öyle olacak. Eğer burada eksiniz varsa devam edin. Eksiniz yoksa diğer videoma bakabilirsiniz. Şekildeki A cismi 3 kuvvetin etkisiyle sabit hızla, işte bakın yıldız bu. Sabit hız demek F net eşittir 0 demek. Yani toplam Fx eşittir 0, toplam Fy eşittir 0 demek. Sabit hızla hareket etmektedir. Buna göre 3. kuvvetin yönü nasıldır diyor. Şimdi ben iki tane kuvvetin nereye gittiğini bulmalıyım ki 3. kuvveti de ona göre sıfırlamam lazım. Burada şunu yapabilirsiniz. Hani şöyle bir pratiklik vereyim size. Burada bir F1 kuvveti varsa, burada F2 kuvveti varsa ben bunu böyle tekrar bulunduğu yerden başa getirirsem burada ne olmuş oldu? 0 olmuş oldu. İşte buna biz F3 diyorduk. Şimdi buraya bakalım. Bir de kuvvetler taşınabiliyordu, unutmayın. Ben bunu getirip burada şuraya taşırsam, yani şu F2'yi buraya taşırsam, bakın F2. Dikkat ettiniz mi? Bitti. Peki bunu sıfır yapacak olan kuvvet hangisi? Tabii ki şu kuvvet. Bakın bitti işte. Demek ki F3'ün yönü burasıymış. Bu şekildeymiş. Diğer türlü şöyle yaparsınız. F1 için bileşenlerini ayıralım. Bileşenlerini ayıralım. Yukarı doğru 2 birim, sola doğru 1 birim. F2 sağa doğru 2 birim değil mi? Başka bir şey yok. Peki şimdi hemen işlemlere bakalım. 2'den 1 çıktı. 1. Yukarı doğru ne var? 2 birim. 1 birim. Peki bu nedir? Gittiği yön. Peki bunun tersi olması gerekmiyor mu denge için? Ben o zaman buraya doğru ve aşağı doğru 2'ye 1 yaparsam denge sağlanmış oluyor. Yani 0 olmuş oluyor. Birleştirdiğim zaman bakın F3'ün yönü bu şekilde olmuş oluyor. Diğer sorumuza geçelim. A ve B cisimleri şekildeki gibi dengede ise GA bölü GB nedir diyor. Burada şuna dikkat edeceksiniz. Burada tek bir ip olduğu için burada hangi gerilme varsa buradaki gerilme de aynısı olmak zorunda. Peki o zaman şöyle yapalım. Buradaki ip gerilmesinin bakın dikkat ederseniz burada bittiği için ben buradakine T1, buradakine T2 dersem T1'e bakarsak burada 1 birim, burada 2 birim kadar gitmiş. Yani burada T ise yatayda, dikeyde 2T kadar olmuş demektir. Peki o zaman bu yatayda T kadarsa diğer tarafta da T kadar olmalı. Burası kendi içinde bitmiş oldu. Ama aynı zamanda ne diyoruz burada? Şununla şu birbirine eşit olduğu için GB'ye ben 2T derim. Bu tarafa geçiyoruz şimdi. Burası T ise aynı ip olduğu için burası da T olmalı diyoruz. Bakın burası T ise aynısının burada da olması lazım. Peki burada T'ye denk gelen nedir? Tabii ki burada da bir T'dir. Yani T2'deki de düşey bileşeni T. T2'nin düşey bileşeni T ise bununla bu da birbirine eşit olacak. GA ne olmuş olacak? Buradan T çıkmış olacak. O zaman ben GA bölü GB'ye T bölü 2T dersem bu da 1 bölü 2 olur sevgili arkadaşlar. Ağırlığı 60 Newton olan G cismi şekildeki gibi dengede olduğuna göre T1 ve T2 nedir diyor. Bakın her zaman için toplam yatay eşittir 0, toplam düşey eşittir 0 olmalı. Buna çok dikkat edin. Dengenin şartı için bu kesinlikle gerekli. Ben şimdi burada dikkat ederseniz aynı nokta üzerinde kesişen yerlere bakalım. Şimdi sağdaki ile soldaki, yukarıdaki ile aşağıdaki eşitse buraya dikkat ettiyseniz burada bakın bitmiş. Diğeri şurada oluyor. O yüzden ben buraya bileşenini ayırdığımda 2T, buraya da ben T dersem aşağı doğru T bileşkesi var. O zaman yataydaki eğer 2T ise bu da 2T olmalı. Bakın şöyle. Bakın bunlar o zaman birbirine eşit olmuş oluyor. Peki bu 2T'ye denk geliyorsa bunun 2T'si nereye denk geldi? Bakın yukarı kadar şöyle getirdiğimde 4T'ye denk gelmiş oldu. O zaman ben T1 eşittir yukarı doğru 4T, sağa doğru 2T diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum. Peki o zaman ben burada T2 için de sağa doğru 2T, aşağı doğru T diyebiliyor muyum? Bu da T2 için. Bakın bitti. Şimdi bize neyi soruyor bakalım? T1 eşittir soru işareti, T2 eşittir soru işareti diyor. Ama burada şuna dikkat edin. 60 Newton dememiş mi? Demiş. Yani demek ki aşağı doğru bir 60 Newton var. O zaman ben bu 60 Newton'daki T'leri bulmak için 60 Newton'a ihtiyacım var. O halde ben bakıyorum yukarı doğru bir 4T'miz, aşağı doğru bir T'miz, aşağı doğru da bir 60 Newton'umuz yok mu? Bakın 4T yukarı, T aşağı, 60 aşağı. Ben şimdi buradan 3T yapmaz mı? Yukarı doğru 3T, aşağı doğru 60. O zaman T eşittir buradan 20 çıkmış oldu. Bakın 20 Newton.
Burada hemen işlemlerimizi yapalım o zaman. Bunu kendi renginde yapıyorum. T1 eşittir karekök içinde 4T kare artı 4T'nin karesi artı 2T'nin karesi. Buradan T1 eşittir 16 4 daha karekök içinde 20 T kare, T1 eşittir 2 kök 5T yapar. Peki T kaçtı? 20 idi. O zaman T1 eşittir 40 kök 5 yaptı sevgili arkadaşlar. Hemen buradan şuraya geçiyorum. T2 eşittir karekök içinde 2T'nin karesi artı T'nin karesi. T2 eşittir kök 5T yaptı burası da. T kaçtı? 20 idi. T2 eşittir 20 kök 5 yapar sevgili arkadaşlar. Buraya bakalım şimdi. P ağırlıklı cisim şekildeki gibi asılmıştır. Sistem dengedeyse T1 bölü T2 nedir diyor. Evet, bakın buna ben 2 yıldız atmışım. Yine aynı şekilde bakın bütün sorularımız aynı. Toplam Fx eşittir 0. Toplam Fy eşittir 0 olmalı ki denge olsun. Şimdi burada bakın şu noktadan geçmemiş bu. Hani burada neyse burada da aynısı olmak zorunda. Yani şuradan bir yerden geçmiş. Bu noktaya değmiyor. Burada şuna bakacağız. Hem sağda hem solda en küçük ortak katı bulalım. Bakın şimdi dikkat ettiyseniz burada ne kadarlık bir yer var? 4 T1X kadar var. Burada ne kadarlık bir yer var? 3 T2 X kadarlık bir şey var. Bunların birbirine eşit olması için benim ne yapmam lazım? Burayı getirip 12T'ye eşlemem lazım. Burayı da getirip 12T'ye eşlemem lazım. En küçük çünkü orada oluyorlar. O zaman diyorum ki burası 12T, burası 12T. Birbirine eşit oldular mı? Oldular. Her bir birime kaç düştü buradan? 4T düştü. Her bir birime kaç düştü buradan? 3T düştü. İşte bakın bu sefer ne olmuş oldu? Toplamda burası 3, 3, 3, toplam 12T. Buraya geldim 4, 4, 4. Burası da 12T olmuş oldu. Birbirine eşledik. Neden böyle diyorum? Çünkü birbirlerine denk gelen en kısa mesafe bu olduğu için. Şimdi bu nerede bitmiş? Bakın burada. Hani her bir 3'lü ya, 1, 2, 3, burası 9T oldu. Buraya gelelim. 1, 2, 3, 4. Yani şurada bittiği için burası da ne oldu? 16T oldu. Dikkat ettiyseniz. Zaten kabak gibi aslında sırıtıyor bu. Dikkat edin bakın. 16, 12, 4'ün 4 katı, 3'ün 4 katı, 5'in 4 katı. Buraya gelelim. Bu da kabak gibi sırıtıyor. Burası 12 ya, 4'ün 3 katı, 3'ün 3 katı 9. O zaman bu da ne olacak? 5'in 3 katı olacak. O zaman burası 15, burası 20 oldu. Yani T1 eşittir 15, yani T2 eşittir 20. Oranladığım zaman buradan da 5'e bölersem 3 bölü 4 çıkmış oldu sevgili arkadaşlar. Evet, diğer bir soru. 15 Newton ağırlığındaki B ağırlığı ile A ağırlığı şekildeki gibi dengededir. Buna göre T1, T2 ve A kaçtır demiş. Şimdi bu 15 Newton değil mi? O zaman aynı ip üzerindeki her şey 15 olacağı için T1 doğrudan 15 Newton çıktı zaten kafadan. Çünkü toplam düşey bileşen eşittir 0. Toplam yatay bileşen eşittir 0 olmalı. Burada aynı ip üzerinde olduğu için T1 15 çıktı. Peki o zaman sağa doğru 15 varsa sola doğru da 15 olmalı ki yataydaki denge sağlansın. O zaman diyoruz ki her bir birim 5 imiş. Peki bu sağa doğru 15 ise dikkat ettiyseniz yukarı doğru nedir bu? 10 diyoruz. Çünkü her birine 5 dedik ya. O zaman yukarı doğru 10 ise eğer denge sağlanması için A'nın ne olması lazım? 10 Newton olması lazım. Bunu da bulmuş olduk. Peki yukarı doğru 10, bu tarafa doğru 15 ise hemen şöyle yapalım. 10'a 15 ise T2 ne olacak o zaman? T2'nin karesi eşittir 10'un karesi artı 15'in karesi. T2 eşittir 100 artı 225. Bu da karekök içinde 325 yapar. Buradan da T2 eşittir 5 kök 13 çıkar sevgili arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Aslında bir önceki değil de daha önceki sorunun bir pekiştirmesi olacak bu. Burada değer verdim. Bakalım anlamış mıyız? 40 Newton ağırlığındaki cisim şekildeki gibi asılıyor ve dengede kalıyorsa T1 T2 kaçtır diyor. Şimdi dikkat ettiyseniz burada bunlar sağa doğru 4 birim, 4 T1X. O zaman bu da burada 3 T2X yaptı. Peki bunların birbirine eşit olması gerekmiyor mu? Bunların birbirine eşit olması lazım. Eşit olması için en küçük ortak kat nedir? 12T, 12T diyelim. O zaman sağ 12T, sola 12T birbirine eşitleniyorlar. O zaman her bir bölmeye bu 4T, 4T, 4T gelmeyecek mi? Bu da her bir bölmeye 3T, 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 3T geliyor. Demek ki o zaman bu da yukarı doğru baktığım zaman 9T. Bu da yukarı doğru baktığımda 16T olacak. 16T. Nereden biliyorum 16T olduğunu? Çünkü 4, 4, 4, 4, 16 yapar. Peki yukarı doğru 16.
Yukarı doğru 9T. Aşağı doğru ne var? 40 var. Bunların birbirine eşit olması gerekmiyor mu? Gerekiyor. 25T eşittir 40 yaptı. Peki T buradan ne oldu? 40 bölü 25. 5'e bölersem T eşittir 8 bölü 5 Newton yaptı. Bir tane T 8 bölü 5 imiş. Peki o zaman devam edelim. Bana T2 ile T1'i sormuyor mu? Ben şimdi burada baktığım zaman 3, 4, 5 üçgeni olduğuna göre 3, 4, 5 üçgeni olduğuna göre burası 3'ün 3 katı, 4'ün 3 katı 12 yapar, 9 yapar. O zaman 5'in 3 katı eşittir 15T yaptı burası. Buraya gelirsem de şöyle yaptığımda bakın bu 12T ya 3'ün 4 katı, 4'ün 4 katı, 5'in 4 katı olmalı. O zaman T2 ne yapmış oldu? 20T yapmış oldu sevgili arkadaşlar. Peki T1 eşittir 15T. T2 eşittir 20T. Bakın buradan aldım bunu buraya, buradan bunu buraya koydum. T1 eşittir 15 çarpı 8 bölü 5. T2 eşittir 20 çarpı 8 bölü 5. 8 bölü 5'ler nereden geldi? Tabii ki buradan geldi. T1 eşittir 5'e bölersem 3, 24 Newton. T2 eşittir 5'e bölersem 4, 32 Newton yaptı sevgili arkadaşlar. Olay bu kadar. Biraz dikkat ederseniz bütün soruları çok rahat yaparsınız. Evet, burada vektör ve kuvvetlerle ilgili açısız vektörel işlemler yaptık. Daha sonra açılı işlemlerimiz var. Tekli küre sorularım ve iki ve üçlü küre sorularım var. Onlara da mutlaka bakın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayınız. Arkadaşlarımıza tavsiye ederim. Birlikte büyüyelim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.